Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi saat sıfır dokuz otuz bir. yirmi altı Temmuz'daki yabancıların gündüz koşulları olan Ayr Birleşik Krallıkları yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ alt köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Ayr Birleşik Krallıkları yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase birinci koşu ile on beş kırk beşte başlıyor. Maiden iki yaşlı İngilizlerin kısa mesafe bin yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben yedili plasenin başlangıç ayağında küçük kuponlar için alternatif tek önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra bir safkanı daha belirteceğim. Dediğim üzere küçük kuponlar için alternatif tekim bir numaralı Katya Klası küçük kuponlarda tek olarak düşünülmesi, düşünülmesi gerekiyor. Geniş oynayacak yarışseverler için ise çizgi çektikten sonra önereceğim, önereceğim ikinci ve son safkan ise iki numaralı Domdey'i tüm yarışseverlere öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında bir numaralı safkanım alternatif tektir küçük kuponlarda. Geniş oynayacak yarışseverler ise iki numaralı safkanı da kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere aktaracağım. Altılı ganyan tahminlerimi geçmeden önce ekstra bir şey daha belirtmek istiyorum. Program üzerindeki tahminlerim yarış saatlerinden öncesinden yaptığımdan dolayı önermiş olduğum safkanlardan çıkan olursa eğer altılı ganyan başlamadan bir veya bir buçuk saat öncesinden yorumlar kısmında en üstte sabitleyeceğim. Şu şunoğlu safkanı önermiştim, yarıştan çıktı. Onun yerine şunoğlu safkanı değerlendirmenizi alabilirsiniz şeklinde belirtmiş olacağım. Kesinlikle yorumlar kısmına bakmanız faydalı olacaktır. Kurgu ile ilgili de şunu belirtmek istiyorum. Küçük altılı ganyan kupon bedeli on T L seksen kuruş değerinde olacaktır.
Geniş altılı ganyan kupon bedeli ise kırk üç T L yirmi kuruş değerinde olacaktır. Önermiş olduğum sıralamaları dikkate alarak siz yarış severlerin bütçe oyun tarzınıza göre değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Şimdi altılı ganyan tahminlerimi aktarayım. Altılı ganyan ikinci koşu ile on altı on beşte başlıyor. Handikap üç ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. E, zorlu bir mücadeleyle başlıyor altılı ganyanın başlangıcı. Ben sürpriz nokta com'da çıkacak olan e, beş safkanı siz yarış severleri sırasıyla aktaracağım. Önereceğim ilk safkan bir numaralı Glamony Led diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört numaralı Giggles Beach diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan sekiz numaralı Atama Boy Roy diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan beş numaralı Strong Say diyorum. Tuttuğum son safkan ise on numaralı mister Trevor'u tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. bir, dört, sekiz, beş ve on şeklinde. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise handikap üç ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin altı yüz yirmi çimde gerçekleşecek olan bir yarış. E, ben küçük kuponlarda iki safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayacak yarış severler için ise ekstra iki safkanı daha belirteceğim. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. E, koşudaki iki numaralı safkan yarıştan çıkarılmış durumda. O şekilde tercihlemenizi yapabilirsiniz. Erken oynayacak yarış severler varsa bu şekilde iki numaralı safkanı eklemesinler. Önereceğim ilk safkan dört numaralı Ravensing Castle diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan bir numaralı Green Gate diyorum. Bu önermiş olduğum dört ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlarda yeterli olacaktır. E, geniş önceki yarış severler ise e, ikinci ayakta haş çekerek e, kuponlarına devam etmelidir. Altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz elli çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın üçüncü ayağında yarışseverlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan beş numaralı Hammer Stakes diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan sekiz numaralı Maşan diyorum. Tuttuğum üçüncü ve son safkan ise üç numaralı Bowman'i tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağında tuttuğum safkanları tekrardan aktarıyorum. beş, sekiz ve üç şeklinde. Altılı ganyanın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap üç ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın dördüncü ayağında da küçük kuponlar için iki safkan önerisinde bulunacağım. Geniş önceki yarış severler için ise haş diyerek hiç risksiz şekilde dördüncü ayakta geçilmeli. Önereceğim ilk safkan bir numaralı Brave Shikov diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dört numaralı King Zayn diyorum. Küçük kuponlarda bir ve dört numaralı safkanlar yeterli olacaktır.
Geniş oynayacak yarışseverler ise risk almadan haş diyerek dördüncü ayağa geçmeli. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap üç yukarı İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın tabelayında yarışseverlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan dört numaralı Clay Regazzoni diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan beş numaralı Kyril Rolls diyorum. Tuttuğum üçüncü ve son safkan ise üç numaralı Caballero'yu tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabelayında tuttuğum safkanları tekrardan sırasıyla aktarıyorum. dört, beş ve üç şeklinde. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise handikap üç yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin metre çimde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favori konumda çıkacaktır. bir numaralı Royal Jazz'ı tüm yarışseverlere altılı Ganyan'ın son ayağında tek olarak önerimdir. Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Royal Jazz tek. Ayrıca bu son ayak için sıralı ikili bahis önerisinde de bulunacağım. Bir arkası üç şeklinde sıralı ikili bahis denenmelidir. Dileyen yarışseverler belirttiğim gibi bir arkası üç şeklinde sıralı ikili bahis alabilir. Ayr Birleşik Krallıkları yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Küçük altılı ganyan kupon bedeli on T L seksen kuruş değerindedir. Geniş altılı ganyan kupon bedeli ise kırk üç T L yirmi kuruş değerindedir. Siz yarışseverlerin bütçe oyun tarzınıza göre bu önermiş olduğum sıralama, sıralamaları dikkate alarak tercihlemelerinizi yapabilirsiniz. Tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.